Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Evin balkonundan sevgili eşimin çekimiyle size bazı önerilerde bulunmak istedim. Sınava artık yaklaşık 2 aylık bir süre kaldı. Şimdi tam kapanma var. Evde vakit geçiriyoruz. Kanalımızdan yaklaşık 2,5 yıldır soru çözümleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Bunlar da sizden gelen yorumlara baktığımız zaman faydalı olduğunu görüyoruz. Tabii bizim kanalın dışında da soru çözümleri yapan, konu anlatımları yapan çok iyi hocalarımızın olduğu kanallar var. Daha önce de benden konu anlatımı beklendiği için ben konu anlatımı yapamadığımı, vaktimin olmadığını ama konu anlatımı yapan hocalarımızın önerdiği bir video çekmiştim. Şimdi de arkadaşlar özellikle bu 2 senedir benim hani görüp de ay ne güzel anlatmış, ne güzel çözüyor dediğim ve abone olduğum hocalarımızın listesini sizle paylaşmak istiyorum. Bu kapanma döneminde ya da sınava son 2 ay kalmışken onların çözümleri size faydalı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim abone olduğum, yani tabii birçok daha iyi kanal vardır ama tabii hepsini göremiyoruz, hepsini bilemiyoruz. Hani böyle sayfamızda çıkıyor, tıklıyoruz, aa ne güzelmiş ya dediğimiz kanallar var ya, öyle olduğunu düşündüğüm, bana denk gelen ve öyle olduğunu düşündüğüm kanallardan sizlere bahsedeceğim, isimlerini söyleyeceğim. Oldukça fazla aslında birçok kanala abone olmuşum arkadaşlar. Siz de izlerseniz faydası dokunur diye düşünüyorum. Belki kanallardan bazıları video atmayı bırakmış da olabilir. Bazıları konu anlatımı yapıyor olabilir, bazıları deneme çözüyor olabilir ama genellikle soru çözümü paylaşan hocalarımız, bunlara kendi bakarsınız, hangisi sizin hoşunuza giderse, size faydalı olacağını düşünürseniz onları takip edebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle zaten bizim kralımız Anıl hocamız, Anıl Hoca ile Matematik kanalını tekrar söylemek istiyorum. Zaten benim kanalımı takip eden çoğu kişi onu da takip ediyordur ama yine de Anıl hocama buradan bir selam söylemek için ondan da bahsetmek istedim. Benim en beğendiğim kanallardan diyebilirim Eyüp Bey hocamın kanalı. Konu anlatımı var, soru çözümü var. Yani ne isterseniz var. Hakikaten çok kaliteli bir kanal. Yani benim abone sayım nasıl ondan fazla onu bilmiyorum. Hakikaten çok iyi çözümler yapıyor. Çok daha fazla, çok daha faydalı paylaşımlar yapıyor. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Yektumat Yasin hocamın kanalı, Merkeze Teğet İlhan hocamız, Saadetli Matematik, Bana Matematik Sor Ayça hocamızın kanalı, Duman Akademi Osman hocamız 10 numara çözümler yapıyor. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Duman Akademi. Vayni Team Nagihan hocamızın kanalı. Onu da bu sene gördüm ben. Sanırım o da bu sene başladı zaten. Hakikaten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şükrü Akkoyun Matematik. Şükrü hocamızın kanalında tavsiye ederim arkadaşlar. Bilgi Matematik çok güzel çözümler var. Ahmet Çelen arkadaşlar, Ahmet hakikaten büyük yetenek. Ahmet henüz sınava girecek ama matematiğinin benden iyi olduğunu söyleyebilirim. Atölye Matematik, İhtiyar Matematik, Matematiğin Şahı, İK ile Matematik, İlker hocamızın kanalı, Matematik Kalemi, Barıştıran Matematik, Barış hocamızın kanalı arkadaşlar. Atılım Hoca ile Matematik, Matematiğin Kılavuzu, Harun Hoca ile Matematik, Akça hocamızın kanalı arkadaşlar. Akça hocamızın denemeleri de çıktı. Onun Çözümlerini de paylaşıyor. Oradan tavsiye ettiğim kanallar arasında Mod 10 Matematik, Mesut Hocam'ın kanalı Mesut Hocam, Aydın Matematik, Burhan Taşçı ile Matematik, Aktif Matematik, Derin Matematik, Ali Sak arkadaşlar, Quick Matematik, Reyhan Hocamızın kanalı, Lider Geometri, Bay Bakay kanalı. Bu arkadaşımız da sanırım Boğaziçi'nde öğrenci ama bence 10 numara işler yapıyor. Meteris Hoca, Matematik Lisesi, Bora Arslan Türk hocamızın kanalı, Matemetri ve Namık Karayanık. Onu da dün gördüm hocamızı. Sanırım kitabı falan da var. Tıkladığımda bayağı profesyonel bir şekilde çalıştığını gördüm. İzlemenizi tavsiye ederim. Hasan Bey'in olimpiyatlarında tavsiye ediyorum arkadaşlar. İleri seviye çözümler yapıyor sanırım Hasan hocamız. Daha farklı soruları çözüyor. Sanırım kendisinin ALES'te Türkiye derecesi de var. Öyle aklımda kalmış. Bunun dışında arkadaşlar söyleyeceğim bir de Deli Bilim Sanat kanalı var. Hani bu Deli Kitap vardı ya çözüm paylaştığımız. Onun kanalı. Sanırım orada da Deli Kitab'ın denemelerinden çözümler yapılmış. Daha videolar eklendi mi başka onu bilmiyorum. Bakabilirsiniz. Bunları söylemek istedim. Bir de arkadaşlar matematik değil ama YouTube'dan benim hani Instagram üzerinden tanıştığımız Bir Yorum Biyoloji kanalı var arkadaşlar. Hocamız da oradan biyoloji çözümleri yapıyor. Ona da bakabilirsiniz. Bir de benim iş arkadaşım Fatih hocamız yeni açtı kanalı. Çok az abonesi var. Henüz sanırım 60-70 civarı abonesi var. Sanırım daha çok az videosu var. 20-25 tane. Ama belki oradan izleyeceğiniz bir çözüm size katkı sağlayacaktır. Soru çözümleri paylaşıyor. Fatih'in Fiziği diye. Çok az video var ama sınav sonuna sınava kadar da atmaya devam edecektir. Belki de orada gördüğünüz bir soru size fayda sağlayacaktır diye bu kanalda öneriyorum arkadaşlar. Bir biyoloji bir de fizik kanalı da önermiş olalım. Bunun dışında arkadaşlar hani Instagram'dan falan da tanıştığımız ve kanallarına baktığım zaman herkesin çok onayladığı, sizlerin çok sevdiğini gördüğüm 3 tane arkadaşımız var. Onlar da size motivasyon, işte nasıl çalışmalıyım gibi videolar atıyorlar. Geçen sene hepsi iyi dereceler elde etmiş. Bunların kanallarına da bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Mustafa Topçu'nun kanalı, Derece Pusulam, bir de Enes Furkan Ercan'ın kanalında yine önerebilirim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi önemli olan burada sizin faydalanmanız. Bu kanalları ben müthiş detaylı bir inceleme yapmasam da videolarını gördüğüm zaman izlediğimde gayet iyi buldum. Sizlere çok faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii değerlendirmek bana düşmez. Ben de matematik öğretmeniyim. Onlar da matematik öğretmeni ama dediğim gibi her eser, yapılan her şey size fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bunlardan vaktiniz varsa sizlere faydalı olanlara bakıp yararlanabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.